Şimdi ben tabii kentsel dönüşüm konusunda çok uzun süredir e, nereden baksanız yirmi yıldır çalışma yapan bir e, bilimsel araştırmayı yöneten bir kişiyim. E, Kentsel Dönüşüm Kanunu çıktığından bu yana e, özellikle iki bin on beşten sonra kanunun çok başarılı olmayacağı anlaşıldıktan sonra her yıl hemen hemen bir yeni plan açıklanıyor.
Evet.
Sayın Bakanımızın açıkladığı son planda e, bir temenni planı, hayata geçme şansının pek olmayacağı, gayet muğlak e, konular içeriyor. Yani bunlarla bir sonuç alınmıyor. Ben dün sizden e, bu programa katılmak üzere bilgi aldıktan sonra kapsamlı bir inceleme yaptım. E, kanun çıktıktan bu yana kaç kez böyle ulusal dönüşüm adına, İstanbul'un e, kentsel dönüşümü adına master planlar, büyük planlar, ulusal planlar yayınlanmış diye çeşitli vesilelerle
Efendim diyor ki Özhaseki, İstanbul'da altı milyon civarında konut var. iki bin on ikiden itibaren başlayan çalışmalarda sekiz yüz bin bağımsız bölümün çalışmalarını bitirmiş durumdayız diyor.
oraya geleceğim.
Hı hı.
Şunu ifade edeyim, tam on sekiz kez buna benzer planlar ilan edilmiş Türkiye'de. on sekiz kez. Bu on sekizinci oluyor e, yaptığım incelemeye göre. Sayın Bakanımızın işte altı milyon konut var, şu kadarını bitirdik vesaire, neyin bitirildiği de belli değil. Nasıl dönüştürüleceği de belli değil. Kaynakları, finansman kaynakları da belli değil. Dolayısıyla bunları biz e, bir nevi temenni gibi, bir nevi siyasi açıklamalar gibi artık algılamaya başladık. Gerçek çözümün bir türlü uygulanamadığı Türkiye'de e, sık sık e, dile getirdik yaptığımız çalışmaları. Ülkemizde mutlaka bir bina envanterinin ulusal düzeyde çıkartılması gerektiğini ısrarla vurguluyoruz.
Hı hı.
Yani bir şeyi dönüştürecekseniz o şeyin ne olduğunu önce tespit edeceksiniz. Bunun için ulusal bir yapı, tescil, plaka, karne. Ulusal düzeyde bütün binaların, Türkiye'deki yirmi iki milyon binanın tamamına bir plaka veriyorsunuz. Tescil muayene cüzdanı açıyorsunuz ve karne veriyorsunuz.
Hı hı. Efendim bunları biraz açabilir miyiz?
Karne neyin karnesi?
Ne demek tescil, plaka, yer, yerli?
Otomobiller gibi düşünün.
Hı hı.
Otomobillerinizin nasıl bir plakası varsa, bir muayene cüzdanı varsa, belli aralıklarla otomobilin sağlıklı, güvenli olup olmadığı muayeneden geçiriliyor, not veriliyorsa, e, binalar içinde, binalar sahipsiz.
Evet.
Binalar yapıldıktan sonra, iskan ruhsatı alındıktan sonra başıboş bırakılıyor. Kimisi kolonu kesiyor, kimisi kat ilave ediyor. Bırakın çürük binaları, bu şekilde yapılan müdahaleleri dahi izleyemiyoruz. Dolayısıyla binaların hem mevcut statüsünü, sağlamlık düzeyini ölçmek için hem de binalara yapılmış müdahaleleri önlemek adına mutlaka binalara da plaka verilecek. Bu plaka otomobil plakası gibi resmi plaka olacak. Bunları daha önce de kanalınızda ben açıklamıştım.
E, binanın alnında aleni biçimde bulunacak mühürlü olarak bu plaka binanın aynı zamanda dönüşüm statüsünü belirleyecek. Eğer bina sağlam, hiçbir eksiği yoksa yasal, beyaz zemin üzerinde olacak. Bina depreme dayanıksızsa mor zemin üzerinde olacak. Yani bina bas bas bağıracak kapıdan siz girerken, ben depreme dayanıksızım diye. Bu e, ilk anda binanın dönüşümü için önemli bir motivasyon sağlıyor. Ama esas amaç binaların tescil plaka sisteminde binaya bir karne verilmesi. Bizim binalarımız sadece depreme karşı değil, son yağmurda İstanbul'da gördük ki sel felaketine karşı da şehirlerimiz son derece açık ve her türlü hasara açık durumdayız.
Evet.
Dolayısıyla binanın
Efendim şimdi bu açıklanan e, açıklamada İstanbul için dört adımlı bir yol haritası açıklandı. Bu söylediğiniz tescil plaka yerli onun içinde var mı?
yok, maalesef yok. Biz tespit ettik diyorlar. Neyi tespit ettikleri belli değil. Taradık diyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar diyorlar ki binasından şüphe eden bize başvursun, biz karot aldıracağız diyorlar. Vatandaş karot aldırmaktan korkuyor. Karot dediğiniz binanın betonlarını deliyorsunuz, numune alıyorsunuz. Çürük çıkarsa hadi kardeşim deyip binadan vatandaşı atıyorsunuz. Millet bundan da korkuyor. Neyi taradınız? Hangi envanteri çıkardınız? Nasıl tespit ettiniz? Bakın söylenen o ki İstanbul'da tam yüz yetmiş bin bina var, daire değil. yüz yetmiş bin depremde yıkılacak bina var. Bunların bazıları çok çürük, bazıları belki e, tamamen yıkılacak, bazıları ağır hasar alacak, bazıları hafif hasar alacak. Bunların derecelerinin tespit edilmesi lazım. Binaya plaka verdikten sonra bir sicil açıyorsunuz ve ona karne veriyorsunuz. Depreme dayanıklılığını bütün binaların ölçüyorsunuz. Öyle isteğe tabi değil. Taramak suretiyle tüm binaların depreme dayanıklılık için birden ona kadar not veriyorsunuz. Biz de ne diyoruz? Çürük bina veya sağlam bina. Yani okulda size sınıfta kaldın, geçtin mi diyorlar, yoksa bu dersten işte imtihandan dört aldın, beş aldın, yedi aldın, on aldın. Yani nezle ile kanser arasında fark var değil mi? Yani bir binaya hasta veya sağlam diyoruz biz. O bina nezle mi olmuş yoksa kanser mi olmuş, ölümcül mü? Bunu ayırt eden hiçbir sistem kurmuyoruz. Biz on alacak binayla bir alacak binayı bir tutuyoruz.
Efendim bu çok masraflı olduğu için mi sizce e, bu düşünülmüyor ya da göz ardı ediliyor?
Yani bina, bakınız e, masraf kavramı e, şöyle düşünmek lazım. Türkiye'nin depremde kaybettiği değerler sadece son altı Şubat depreminde Sayın Bakanımızın açıklaması yüz elli milyar dolardan bahsediyor. Bizim tespitimiz, Sayın Bakanımız sadece yıkılan binaların hesabını yaptı.
Biz orada kaybedilen sanayideki, hizmet sektöründeki, insan e, çalışmalarındaki bütün kayıpları hesap edersek milli ekonomide üç yüz yirmi milyar dolar kaybettik. Sadece bir deprem. Onun için masrafı var vesaire diye bunu artık erteleyemeyiz. Bunun başlangıcı yapı karnesi çıkarmaktır, yapı plakası çıkarmaktır, yapıların envanterini çıkarmaktır. Bu birinci aşama. Sonra ne yapacağız? Bir alan, notu bir olan binaların sayısı oldukça az. Bunlar üflesen yıkılabilecek, deprem bile olmadan yıkılan binalar var Türkiye'de biliyorsunuz. Bunlardan başlayacaksınız. Türkiye genelinde bunların sayısı yüz yüz elli bin civarında. Biz şu ana kadar üç yüz bin binayı yıktık, yaptık ama notu bir olanlar değil. Notu altı olanları yıktık, yedi olanları yıktık, sağlam resmi binaları yıktık.
Bu karot yapılıp geçemeyen binalardan mı bahsediyoruz?
Yani bu kadar. Evet, yani bir binaya plakayı verdiniz, karnesini çıkardınız, ölçtünüz, birden ona kadar deprem notunu verdiniz. Notu depremde bir olan binalar, bırakın depremi, rüzgardan bile neredeyse yıkılabilecek binalardır. iki olan, üç olan, dört olan binaların hepsini yıkacaksınız ama birden başlayarak dörde kadar beş yıllık bir süreçte Türkiye'deki tüm binaları taramak suretiyle çıkartılan plaka ve envanter sistemine uygun şekilde bunları yapacaksınız.
Hı hı.
Bunun kaynağını nereden bulacağız? Bunun kaynağı ne kadar? İstanbul için iki yüz milyar dolar. Sadece İstanbul için. Türkiye, Türkiye genelinde bu rakam yaklaşık bir trilyon dolara varıyor. Yani böyle bir parayı bulup Türkiye'yi yenilemeden e, güvenli bir dönüşüm yaptık diyemeyiz. Yani güvenliği bırakın, sağlam binayı yıkıp milli ekonomiye zarar verip çürük binayı bırakıp insanların ölmesine neden oluyoruz. Dolayısıyla bu kaynak mutlaka kentsel rantlardan bulunabiliyor. Bizim yaptığımız tespitlerde örneğin İstanbul için iki tane ana koridor belirledik. Trakya istikametinde. İstanbul'un dönüşümünü bu iki koridor üzerinde kurulacak olan raylı sistem ve otoban ağının kenarlarına taşıyoruz. İstanbul'un içinde yıktığımız hiçbir binanın yerine bina yapmıyoruz. İstanbul'daki yüz yetmiş bin çürük binayı yıkıyoruz. Yerini ya otopark ya yeşil alan ya sosyal tesis alanı yapıyoruz. İstanbul'a kazandırıyoruz. Yeni yapılacak binaları İstanbul'dan Trakya istikametindeki iki tane ana aksın üzerine taşıyoruz. Bu akslar ulaşım yönünden mükemmel çünkü yol kenarında ve o akslar üzerinde yarattığımız kentsel rant, yani arsa rantı İstanbul'un iki yüz milyar dolarlık bu e, kentsel dönüşümünü finanse ediyor.
Efendim bunu biraz daha açabilir miyiz?
Nasıl efendim?
Bilmeyenler için yani nasıl bir taşınmadır o, o raylı sistem? Evler yıkılmadan belli bir yere mi götürülecek?
Şimdi şöyle düşünün. İstanbul'dan Trakya istikametine bir otoban var değil mi?
Evet.
Bu, bu otobanın ortasına altı tane ray koyun. İki tarafında dörder şeritli hatta beşer altışar şeritli gidiş geliş yapın. Ondan sonra onun kenarına iki tane büyük bulvar açın iki tarafına. Ondan sonra da binalarınızı dikin. Nasıl Şişli'de gökdelenleri diktiyseniz oraya da rezidans binalarını ister yirmi katlı ister elli katlı yapın. Vatandaşı buraya taşıyın. Bu ne demektir? Orada yaşayan insan İstanbul'dan belki otuz kırk kilometre ileriye kadar gidecek ama hemen adımını attığı zaman ortasında altı tane ray var. Bunun bir tanesi metro sistemi, bir tanesi şehirler arası ulaşım, bir tanesi de yük trenleri için. Yani raylı sisteme ulaşacaksınız. Arabanıza binecekseniz önünüzde otoban var.
Hı hı.
Kırmızı ışık yok, vesaire yok. İstanbul içinde iki adım gitmek için saatlerinizi harcıyorsunuz. Ama bizim söylediğimiz bu doğrusal çizgi şehir istikametinde İstanbul'un merkezine çok kolaylıkla beş on dakika gibi, on beş dakika gibi bir sürede ulaşabiliyorsunuz.
Bunun sebebi İstanbul'daki yıkımlar olurken vatandaşı mağdur etmemek için bir çözüm değil mi?
Bu tabii gör, evet, yani İstanbul'da yıkacağınız her binanın yerini yeşil alan, otopark vesaire yapıyorsunuz. Onun yerine bu doğrusal akslar üzerinde vatandaşa daire veriyorsunuz. Bir şey daha söyleyeyim bakın.
Metropolü biraz artık Trakya'ya mı taşımak lazım?
Yani Trakya istikametine taşınacak doğrusal yönde İstanbul içi rahatlatılacak. İstanbul içindeki o tıkanıklık da bu suretle ortadan kalkacak. Düşünün, İstanbul içinden yüz yetmiş binayı yıktınız, otopark yaptınız, yeşil alan yaptınız. İstanbul'un gerek trafiği, gerek altyapısı, gerek yaşam şartları çok değişecektir. Ama oradan taşınacak olan yaklaşık beş milyon nüfus, beş altı milyon nüfus e, Trakya istikametinde iki tane doğrusal aks üzerine taşınacak. Bu doğrusal akslar dünyada hiç e, örneği görülmemiş modern şehirler. Bunun bir tanesini e, sanıyorum e, Birleşik Arap Cumhuriyeti bir doğrusal çizgisel şehir diye yapıyor, yüz yetmiş kilometrelik.
Efendim bu İstanbul için konuşulan bir proje mi?
Çizgisel şehir demek o, valla biz konuşuyoruz ama kimsenin dinlediği yok. Siyasetçilerin e, genellikle uygulanması mümkün olmayan siyasi prim yapmak adına bir sürü söylemleri var. Dediğim gibi on sekiz tane master plan ilan edilmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir şey söylüyor, bakanlık başka bir şey söylüyor. Şunu da ifade edeyim. İstanbul gerçekten saatli bomba gibi. Türkiye'nin bekası sözünü sık sık duyuyoruz. Türkiye'nin bana göre bekasını tehdit eden ne P K K'dır, ne Amerika'dır, ne şudur, ne budur. Bunlar hiçbirinin gücü yetmez bu ülkeye yıkmaya. Ama İstanbul'da yap- olabilecek bir şiddetli deprem Bütün Türkiye'yi ciddi şekilde sarsıp alt üst edebilir.
Deprem.
Yani onun için bunun ciddiye alınması lazım. Bunun kaynağını da bakın gösteriyorum.
Kesin.
Öyle bir doğrusal aks açarsanız, düşünün kırk kilometrelik iki tane Trakya istikametinde ortasında raylı sistem olan otoban, kenarında bulvar olan bir alan açtınız. Kenarlarında da imara açtınız. Burada yaklaşık altı milyon kişinin barınacağı bir imarlı arsa elde ediyorsunuz. Bunun çok ciddi bir rantı var. Bu arsaları kat karşılığı bile verseniz devletin cebinden beş kuruş para çıkmadan binlerce, on binlerce, yüz binlerce konut üretmek mümkün. Bu konutları vatandaşa ister krediyle verin, ister bedava verin. Bize göre çürük yapılan her binanın sorumlusu ne belediyedir, ne müteahhittir, ne yapı denetimcidir. Biz bunları günah keçisi ilan edip alıyoruz, hapse atıyoruz ama bana göre yıkılan, depremde yıkılan her binanın sorumlusu devlettir.
Hı hı. Evet. Sayın Hüseyin Aksu, e, şimdi bakanımızın yaptığı açıklamalar doğrultusunda İstanbul için dört adımlı bir yol haritası izlendi.
Devlet gerekli önlemi almadı.
Kısa olarak da bunları da biraz değerlendirelim istiyorum. E, birincisi rezerv, rezerv alanlarda üç yüz bin civarında konut yapacağız dedi. İkincisi yarısı bizden kampanyası için iki yüz bin civarında konut dönüştürmeyi hedefliyoruz dedi. bir milyon yirmi bin vatandaş evet biz evimizi dönüştüreceğiz, destekleyin diye müracaat etmişler e, bakanlığa. iki yüz bin ila üç yüz bin konutu da böyle dönüştürmeyi düşündüklerini söylüyorlar. E, üçüncüsü olarak da devam eden yüz yetmiş bin inşaat var diyor. Daha da hızlandırıp altı yüz yedi yüz bin konutu dönüştürmek suretiyle İstanbul'umuzu güvenli bir hale getireceğiz diyor. E, deprem şurasında yüzden fazla da bilim adamımızı bir araya getirip onların fikirlerinden de istifade etmeye çalışıyoruz diyor. Taslak oluşturduk. Mecliste değişik gruplarla da görüşmeye başladık diyor. Dört adımlı yol haritasında.
Ben bunların hepsini inceledim. Ben bunların hepsini inceledim.
Evet.
Bakın rezerv alan neresi? İstanbul'da bana rezerv alan gösterin. Yani İstanbul'un neresine rezerv alan? altı milyon insandan bahsediyoruz. Neresine yerleştireceksin? Yani yıkıp da aynı yere bina yapacaksanız bu mevcut İstanbul'un trafik yoğunluğunu vesairesini ortadan kaldırmayacak demektir. Hatta yeni yapacağınız bina bir de yarısı benden deniyor ya.
Evet.
Dolayısıyla eskiden binalar küçülüyordu, daireler azalıyordu vesaireydi. Şimdi belki de çoğalacak. Dolayısıyla bunların gerçekten çözüm üretmeyeceğini söylüyorum. Bunlar defalarca söylendi. Yani ranta dayalı bir kentsel dönüşüm kanunuyla karşı karşıyayız. Eğer müteahhit bana oturduğum dairenin aynısını hiç para almadan veriyorsa ben razıyım. Ama cebimden para çıkacaksa razı değilim. Dairem küçülecekse yine razı değilim.
Evet.
Yani depremde ölmeye adeta razıyız ama dairem küçülmesin. E cebimden para çıkmasın. Bu sağlandı mı? Sağlanmadı. Bu sağlanmadığı sürece rezerv alan demek, e, işte benim söylediğim zaten bir rezerv alan. İstanbul'un rezerv alanı doğrusal olarak İstanbul'a en az kırk kilometre e, uzanan doğrusal şehir aksları yaratmaktır.
Evet.
Yoksa İstanbul'daki e, altı milyon kişilik boş arsa gösterin bana. Yani rezerv alan derken askeri alanlar var. Bunları eğer rezerv alan olarak değerlendireceklerse, ki bunda yetkileri var, çok yanlış olur. O askeri alanlar İstanbul'un akciğeri. O askeri alanlar koruma altında. Kanunu değiştirirsiniz, oralara konut yaparsınız. Veya işte Atatürk Havalimanı'na konut yaparsınız. Efendim Hasdal e, e, askeri alanına konut yaparsınız. Veya orman vasfını yitirmiş yerler var. Orman sınırından çıkartırsınız. On binlerce konut yap. Bunlar hiçbiri çözüm değil. Yani ben rezerv alan deyince böyle içim sızlıyor, korkuyorum. Yeni ve berbat bir şehir parçası mı yaratacaklar acaba? Tekrar yaşanması zor, iç içe geçmiş, trafik sıkışıklığı olan. Yani dolayısıyla e, tek çözümün İstanbul için e, doğrusal akslar üzerinde İstanbul'un Trakya istikametine doğrusal ama erişilebilir akslarla rezerv alan yaratmak. Bir de şunu ifade edeyim. Aslında İstanbul'u kendi haline bırakıp da büyümesine izin vermek bu riskleri artırıyor. İstanbul'a alternatif mutlaka finans merkezleri, İstanbul'a alternatif cazibe merkezlerini Türkiye'nin yaratması lazım.
Hı hı.
Bu yönde bazı projeler geldi bize. Mesela Antalya'da e, Anamur'la Gazipaşa arasında bir Hong Kong şehrine benzeyen bir büyük Akdeniz'in finans merkezinin kurulmasını gündeme taşıdı. Yani Hong Kong'dan bir firma geldi, biz bir proje hazırladık. Düşünün, İstanbul'un bütün bankalarını, İstanbul'daki bütün ekonominin kalbinin oraya taşındığını düşünün. Şu anda bomboş bir alan, bir kayalık. İstanbul'u bu biraz rahatlatır. Yoksa her şey İstanbul'a taşınıyor. Türkiye'nin aşağı yukarı ekonomisinin yüzde altmışı, nüfusunun yüzde yirmisi İstanbul'da. Ne kadar büyük bir risk. Allah göstermesin, bir nükleer bombanın İstanbul'a atıldığını düşünün, Türkiye bitmiştir. Bu kadar ağır risk altındayız. Onun için İstanbul'a mutlaka kentsel dönüşüm gerekiyor ama bir yandan da İstanbul'un alternatif cazibe merkezleri ile daha da büyümesini engellememiz lazım. Çünkü bizim projeksiyonlarımıza göre, bakın biz bu proje, projeksiyonu bin dokuz yüz seksen dörtte yapmıştık.
Efendim toplayalım.
İstanbul nüfusu seksen dörtten bu yana arttı, geldi yirmi milyona dayandı. iki bin elli nüfusunu projekte ettiğimizde elli üç milyon kişiden bahsediyoruz. elli üç milyonluk bir İstanbul'u gözünüzün önüne getirin bu kafayla.
Dolayısıyla bir, İstanbul'un cazibe merkezi olma özelliğini biraz geri çeken, Türkiye'nin değişik yerlerinde alternatifler yaratmak zorundasınız. İki, İstanbul'un rezerv alan dediğimiz alanlarını mutlaka doğrusal olarak Trakya istikametine taşımak zorundasınız. İstanbul'un içinde yıkılan her binanın yerine yeni bina yapmayıp vatandaşa da bedava vermek zorundasınız. Bir, vatandaşın dairesi küçülmeyecek. İki, vatandaşın cebinden para çıkmayacak.
Peki.
Vatandaşın çünkü evi alırken bir suçu yok. Yani çürüktü, sağlamdı, araştırsaydı filan diyemezsiniz.
Peki.
Siz devletsiniz.
Peki.
Siz ülkenizde yapılan her binanın ülkenin gerçeği olan depreme dayanıklı olmasını sağlamak zorundasınız. Bu sağlanamadı.
Yani yol haritasında bir de revizeye mi gidilmesi lazım Sayın Aksu?
Nasıl anlayamadım?
Şimdi açıklanan bir yol haritası var ama e, sizin söylediğinize göre bir de bir revize lazım sanıyorum bu yol haritasına yeniden.
Evet, yani revizyondan ziyade tamamen değişmesi lazım bu anlayışın.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Kentsel dönüşüm kanunun kanunun değişmesi lazım. Kanun çünkü rantı esas alan bir kanun. Rantın olduğu yerlerde işliyor, gecekondu olan yerde işlemiyor. Yarısı benden deseniz ne olur?
Peki.
Yani dolayısıyla işlemeyecek bir plandan bahsediyoruz. Ha, kısmen işler.
Hı hı.
Hiçbir şey yapılmaz değil.
Sayın Aksu, zamanımız kalmadı.
Ama yapıldıkça batıyoruz, yaptıkça batıyoruz. Yaptıkça bu işin içinden çıkılmaz hale getiriyoruz.
Peki.
İstanbul'u daha da kötü hale getiriyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.